Hepinize tekrar merhaba, kanalıma geri dönüyorum beyler. Neden geri dönüyorum, bunun hakkında bir bahsedeyim. Çünkü yani bu kanalda bayağı bir emek var yani, görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim yani. İlk intro, ondan sonra duyuru, ilk video, ondan sonra ilk intro, ondan sonra texture pack tanıtımlarının bu ikinci bölüm değil birinci bölümü neyse. Levent'in kanalıydı. ItzRekt varmış. Skywars. Ondan sonra Happy Wheels, bunu silerim büyük bir ihtimalle. Zaten pek izlenmemiş. Speed Survival Games. Sonra yine Survival Games. Yeni mic aldım. Şu an kullandığım mic hala aynı bu arada. Güzel bir mic. Konusuz video 4. bölüm. Bugün değil de, evet, kuşumun yine sesi geliyor. Neyse. Bugün değil de bir sonraki